Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Trump'ın sadakat testi. Abdullah Muradoğlu. 6 Ocak Çarşamba günü Senato ve Temsilciler Meclisi'nden oluşan Amerikan Kongresi ortak bir oturum düzenleyecek. Oturumda vekiller ve senatörler, ABD'nin yeni başkanını ve yeni başkan yardımcısını belirleyen Seçici Kurul oylarını onaylayacaklar. Onaylama gerçekleştiğinde Joe Biden'ın ABD başkanlığı, Kamala Harris'ın ise başkan yardımcılığının önünde hiçbir engel kalmayacak. Amerikan Kongresi'nin sayısal pozisyonu Biden'dan yana. Ancak Kasım seçimlerinin üzerinden 2 ay geçmesine rağmen Trump seçim hilesi iddiasını sürdürüyor. Trump, Kongre Cumhuriyetçilerinden Seçici Kurul oylarına itiraz etmelerini istiyor. 140 kadar Cumhuriyetçi vekilin itiraz girişiminde bulunacakları söyleniyor. Senato'dan Trump'ın itiraz çağrısına ilk destek Josh Hawley'den gelmişti. 2024'teki başkanlık seçimlerinin favori isimlerinden Hawley'nin hamlesi Senato'nun Cumhuriyetçi lider takımından destek görmüyor. Hawley'nin ardından Senatör Ted Cruz ve 10 senatör ortak bir mektup yayınlayarak itiraz girişiminde bulunacaklarını duyurdu. Hawley'nin ismi ise bu mektupta yer almıyor. Cruz ve arkadaşları Hawley'den ayrı hareket ediyorlar. Bu gelişme Senato Cumhuriyetçileri arasındaki bölünmenin ciddiyetini gösteriyor. Hawley gibi Senatör Cruz da 2024'te başkan adayı olmak istiyor. Trump'ın Cumhuriyetçi tabanda çok ciddi ağırlığı var. Bu taban Trump'ın seçim hilesi iddialarına gözü kapalı inanıyor. 2024'te başkan adayı olmak isteyen Cumhuriyetçiler bu tabana selam gönderiyorlar. Birçok senatör ise 2022'deki seçimlerde aday olmayı düşünüyor. 2022'de Temsilciler Meclisi de yenilenecek. Bu adaylar ön seçimlerde Trumpçı tabanın önüne çıkacaklar. Kasım seçimlerinden sonra liderlik fonu başlatarak büyük paralar toplayan Trump'ın kişisel desteği bu adaylar için çok önemli. Trump'ın seçici kurul oylarını değiştirecek gücü yok. Kasım seçimlerinin ardından yüksek mahkeme ve eyalet mahkemelerine götürülen 60 kadar itiraz reddedildi. İtirazları reddeden yargıçlar arasında muhafazakar kimlikleriyle tanınan isimler de yer alıyor. Eyalet seçici kurul delegelerinin oylama sonuçları Cumhuriyetçi eyalet yönetimleri tarafından tasdik edildi. Tabii Trump, Biden'ın kazandığını tasdik eden Cumhuriyetçi eyalet yöneticilerini de seçim hilesi karşısında duyarsız kalmakla itham ediyor. Aslında Trump'ın seçim hilesi söylemiyle sadakat testi yaptığı söylenebilir. Trump 4 yıllık başkanlığı döneminde her istediğini yapmadı veya yapamadı. Trump'ın Amerikan askerlerini dışarıdaki sonsuz savaşlardan çekme vaadi, partisinin kongredeki ana akım çizgisindeki siyasetçileri tarafından ustalıkla savuşturuldu. Trump'ın şiddetle karşı çıkarak veto ettiği Pentagon bütçesi hem Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'da Cumhuriyetçilerin desteğiyle iki kez geçti.
Trump 2024'te aday olmayı düşünüyorsa Cumhuriyetçi Parti'nin kongre liderliklerini de kendisine yakın isimlerle tahkim etmek isteyecektir. Senato, ABD başkanlarını sınırlayan en önemli güç merkezi. Trump, partisinin delege tabanını tahkim ediyor. Daha popülist ve daha sağda yeni bir Cumhuriyetçi Parti inşa etmek istiyor. Partinin ana akım merkezci kanadı ise Trump'ın kenara çekilmesinden yana. Seçici kurul oylarına itiraz girişimleri aslında Cumhuriyetçiler içindeki güç savaşının bir yansıması. Dick Cheney ve Donald Rumsfeld gibi tescilli Cumhuriyetçi neokonların aralarında yer aldığı 10 eski savunma bakanı ortak açıklama yaparak itiraz girişimlerine tepki gösterdi. Bu eski bakanlar arasında Trump döneminde görev yapan Mark Esper ve James Mattis de var. Dick Cheney'nin kızı Liz Cheney de söz konusu itiraz girişimlerini eleştiriyor. Liz Cheney, Amerikan Kongresi'ndeki Cumhuriyetçilerin en üst düzeydeki 3 liderinden biridir. 4'ü Cumhuriyetçi, 6'sı Demokrat, 10 senatörse ortak bir açıklama yaparak itirazcılara şiddetli tepki gösterdi. Cumhuriyetçi Parti'nin Trump karşıtı isimlerinden Senatör Ben Sasse ise itirazcıları Amerikan Kongresi'nin kurumsal itibarını kundaklamakla suçluyor. Biden'ın galibiyetine yapılacak itirazlar, Cumhuriyetçiler ve Demokratlar arasında bir savaş gibi gözükse de asıl savaş Cumhuriyetçilerin kendi içinde. Merak edilen soru şu: savaşı kim kazanacak? Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Abdullah Muradoğlu.